Selam. Bugün sizlerle birlikte aldığım şeyleri göstereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle poşetimiz. İlk olarak şunu açalım. Şöyle. Açamadım. Açtım. Çok güzel, yumuşacık. Çok güzel. Ama bunu geri paketine koyacağım. Çünkü daha kullanmayacağım. Şimdi bir tane daha var şuradan. Bir de şöyle bir şey. Açalım. Böyle. Çok güzel. Size makyaj videosu atmak istiyorum ama arkadaşlar maalesef yüzümü göstermek istemiyorum. Çünkü canım istemiyor yani yüzümü görmenizi. Bir de şunu gösterdim mi tepsi getireceğim ben 2 dakikalığına. Böyle bir yıldızlı şey aldım. Şimdi ben bir şey getirip geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar arkadan ses gelirse annem telefonu konuşuyor. Ondan gelebilir. Şimdi açıyorum. Ve ta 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 ta. Evet, şimdi açalım. Açtık. Şuradan da açalım. Ve geliyor işte. İşte. Oh my god, çok güzel. <laughs> Çıkmadı bir an, sinirlerim bozuldu neyse. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Elinize yapışıyor ama sonra yapıştırabiliyorsunuz. Ve çok güzel. Bakın. <laughs> Yapıştırdım bir tanesini. Çok güzel. Yumuşacık. Neyse ben bu oynarken size videosunu atarım. Görüşürüz. İzlediğiniz için bir de çok teşekkür ederim. Bay bay.